Arkadaşlar bugün Traffic Riders oynuyoruz. Bugün önce gördüğünüz ZX 750 ile gazlayacağız. Oyun sesleri kapalı olacak. Neyse. Motorumuzun gücü full. Yani bundan oynayacağız. Akşam havasında. Sadece gazlayacağız dediğim gibi. Bir de sizlere bazı şeylerden bahsedeceğim. Nelerden bahsedeceğim dersen eğer. Ya canlı yayın yapamayacağız arkadaşlar. Çünkü daha doğrusu Mert'in de böyle bir şansı var. Yani Mert'e de bir tane bilgisayar toplanacak. Benimki gibi şey olmazsa. Neyse. Dakika bir kaybettik. Neyse. Devam edelim. Gerçi 2000 TL'ye bir tane bilgisayar toplamayı düşünüyorum. 500 TL'ye bir tane monitör buldum. Yani böyle öyle bilgisayar toplayabilirim. Ama diyeceksiniz ki niye şey yapmadın diye. Onun fiyatı kaçtı diye sonra yani o canlı yayınlar açacak olan bilgisayar kaç TL'ydi diye soracak olanlar varsa eğer, o bilgisayar monitör falan dahi 8000 TL tutuyordu. Bir tane aksaklığı çıktı. O yüzden de yapamadık. Yani market, yani aslında Mecha Crow videosu gelecekti ama karanlık Mecha Crow gelmedi. Altın Mecha Crow geldi bugün. Altın Mecha Crow'un markete gelmesi için elimden geleni yapıyorum. 500 puanlık olan tüm kostümleri almak üzereyim. Sadece Pembe Piper kaldı. Yani örümceğimize Mavi Tara var. Sen yok bende. Yani gerçek bir şey yok. Canlı yayınları 2000 TL'lik bilgisayar açabilir misin diye soracak olanlar varsa eğer, hayır açamayız. Çünkü orada kullanılan işlemci ile ekran kartının gücü yetersiz kalır. Hangi işlemciler var diyecek olursanız Ryzen 3200 ve GT 710 var. Nasıl alacak? Bunlar da bayağı güçsüz parçalar. 8 GB RAM olacak işte. A320 anakart. 242 tane SSD. Böyle. Yapacak bir şey yok yani.
Pek şöyle diyecek olursa 8000 TL'lik ne var diyecek olursanız eğer 2700X vardı. Bir tane RX 5500 XT vardı. 8 GB'lık. B550 anakart. Bir de 480 GB'lık bir tane SSD vardı. Ama yapacak bir şey yok artık. Böyle olacak. Yani. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Neyse artık. Gazlamaya devam. Dur. Ön kaldıralım şöyle. Neyse artık. Ama arkadaşlar bu hiç canlı yayın olmayacak diye bir şey olmuyor, şey yok yani. Mert'te de bir süre sonra bir tane bilgisayar toplanacak, 1-2 ay sonra. Yani o da canlı yayınlara başlatabiliriz o bilgisayarda yalan değilse. Neyse artık. Video artık bitirelim en iyisi. ZX 750 ile bu videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atıp yorumlarınızı unutmayın. Herkese abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.